Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün biz BİM'e gidiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bugün bir markete güzel kırtasiye malzemeleri gelmiş. Kübra ile Hira da beni götürür müsün, bizi götürür müsün dediler. Şimdi
Bebeğimizi şeye bindiririz sepete.
evet.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz? Alışverişe gidiyoruz.
Ben nereye getireceğimi biliyorum.
Bakalım neler alacağız.
Sepete.
Bir tane seçme hakları var.
Bir tane.
Bakalım neler seçecekler, neler alacağız, neler gelmiş. Hep birlikte gidiyoruz. Hadi bebeklerimizi sepete oturtalım. Seninkini de gel oturtalım.
Anne o sığmazlar sonra bence.
Niye bir tane daha sığar?
Hafif ya. Hadi ben sığayım.
Tamam mıyız? Tamam hadi. Gidiyoruz.
Biz bir şeyler alalım.
Evet.
Aa, ceviz.
Şöyle gidelim.
Yapma.
Bakalım bebeklere ne alacağız?
Bebekleri mi?
Kendimize neler gelmiş?
Bebek. Hadi bu tarafa dönelim.
Bakalım. İlk önce bu tarafa gelelim. Bir dondurma alalım artık. Çok sıcak.
Dur.
Bir dondurmayı hak ettik. Alışverişe gidiyoruz. Evet.
Gel, dondurmalar burası.
Evet. Bakalım dondurmalardan ne alalım?
Açayım mı?
İster misiniz siz de?
Evet.
Tamam.
Anne kibarlık kırtasiyede alalım mı?
Hadi birer tane dondurma alın. Tamam, bir tane alabilirsiniz.
Sen hangisini alacaksın?
Hangisini istersin?
Aa, Seçil abla şundan alacağım.
Al. Ne istersen onu al.
Tamam, ben bundan aldım.
Tamam, o ondan aldı. Sen?
Anne o kötü değil mi?
İstediğini alabilir. Biz karışamayız.
Nasıl? Ben de aynısını aldım. Tamam.
Sen de onu aldın. Tamam.
Koyayım. Anne ben başka bir şey istiyorum şundan.
Hangisinden?
Cevizliden. Bundan işte.
Tamam.
Yanlışlıkla bu ezikmiş. Şuna bakalım. Bu ezik değil.
Evet.
Gel koy. Gel koy.
Aldık. Şimdi gidiyoruz. Bunlara bir şey almıyor muyuz?
Bip. Alacağız.
<laughs> Bunlara da alalım.
Anne onlar ne? Onlar bebek. Gerçek bebek değil ama.
Evet, bakalım ne gelmiş.
Şuna bak. Bunu alalım mı?
Evet, çok güzel. Yok kızım, şu anda alamayız. Şu anda niçin geldiysek onu alacağız.
Anne ya. Ama küçüklerimize bakayım.
Hadi gelin. Ne geldiğine bakalım.
Bu mu?
Kalemlik anneciğim bunlar.
Aa.
Ay. Koyalım oraya. Neler gelmiş bakalım.
Aa, Seçil abla şunları.
Bakayım.
Tatlıymış.
Bakalım.
Nereden buldun? Şuradan.
Hadi bir tane sticker seçebilirsiniz.
Anne bak böyle bir defter buldum.
Ya ben sticker almayacağım.
Almayacağım mı?
Çünkü sticker hemen bitiyor zaten.
Ya ama çok güzeller.
Anne iki tane hakkımız olsun mu?
Ne alacağınıza bağlı. Uygun bir şey alırsanız iki tane hakkınız olur. Pahalı bir şey alırsanız